Ay kızım gelmemiş daha merhaba.
Biz hediyelerimizi aldık Aslı yenge.
Ay ödümü patlattın. Aa öyle fıs fıs yaklaşılmaz insanın yanına canım. E, Seçtiniz mi? İyi iyi. İnşallah pahalı şeyler değildir onlar. Bekleyin hem Kıvılcım gelsin hep beraber hesap edeceğiz işte. Acele etmeyin. Aa Kıvılcım nerede? Kıvılcım! Kıvılcım! Ay hadi kızım.
Gelin gelin.
Ay seçtin mi hediyelerini?
Seçtim seçtim. Gerçi biraz aceleye geldi ama.
Kıvılcım abartsaydın.
Sana ne acaba?
Ay seçtin mi canım istediklerini?
Seçtim seçtim. Gerçi biraz acele oldu ama daha bakarım ben zaten.
Bakarsın sonra canım. Şimdi ödemeyi yapalım ver de. Aa, ne yapıyorsun sen? Çek elini bakayım. Ee, sırayla olacak. Önce Kıvılcım'ınkileri hesaplayalım. Sonra sıra size gelirse.
Ya ben öyle karne getirecek olsam bırak hediye istemeyi amcama özür için hediye alırdım.
Boş ver biz de zaten istediklerimizi aldık.
Ben de High School Musical çantasını çok beğendim.
Ben de bu puzzle'ı Erdem'e hediye etmeyi düşünüyorum.
Aa iyi fikir. Ben de benimkini Ozan'a hediye edeyim.
<laughs> Sen bunu bitirene kadar Ozan askere gider.
Ya tabii.
E tabii kim dedi sana bin parça al diye.
397 lira.
Aa! Aa! Ay inanmıyorum şansa bak. Babanın verdiği hediye çeki de tam 400 liralık ha. <laughs> Buyurun.
Aslı yenge bizim hediyelerimiz ne olacak?
Aa bir de onlar vardı değil mi? Ay kısmetliymiş artık. Ne yapacaksınız başka zaman. Hani önümüzdeki zamanlarda bana iyi davranırsanız, gözüme girerseniz alabiliriz bir şeyler tabii.
Bu haksızlık.
Amcam bizim için de vermişti o parayı.
Pa- Pardon bir saniye. Yani ba- bağırmak zorundayım elimde değil. Ne diyorsunuz siz? Ne, ne oluyor yani? Ay arsızsınız tepemize çıktınız be. Y- yeter artık. Aa sinirlendiriyorsunuz beni. Görüyorsun değil mi Kıvılcım? Ay vallahi tansiyonum çıktı yani. Bu ne arsızlıktır böyle. Her şeyi istiyor onu al bunu al. Ben nereye kadar yetebilirim? Aa. Aa. Ya, bir saniye aklıma bir şey geldi. Şunu alır mısınız? E, şunlar bir liraydı değil mi? <laughs> Alın bakalım. Ay yengeniz bak size kıyamadı gene. Alın bunlarla oynarsınız. Alın bakalım hadi. Hadi.
Aslı ben de istiyorum onlardan.
Çocuğum artık bozuk para... Ha, kalmamıştı ama. <clears throat> Nazlı, e, kızım sen o topla oynayamazsın. Daha çok küçüksün. E, ver şunu bakalım. Heh, ağzına burnuna kaçar yavrum. Büyüyünce oynarsın.
Of ya.
Böyle yapacağım bile bile niye geldik ki?
Evet yani hata bizde.